Sırt, bel, boyun ve diz rahatsızlıkları olanlar lütfen bu egzersizleri yapmadan önce doktorunuza danışın. İç bacaklarımız ve quadriceps, yani üst bacaklarımız için önemli bir egzersiz ama daha çok iç bacaklarınızda hissedeceksiniz. Onlar için önemli bir egzersiz. Bir set yapacağız ve on beş sayı. Buradan tek ayağı açabildiğiniz yana doğru açıp üstüne doğru esniyorsunuz ve gel geri. on dört ve gel. on üç ve gel. on iki ve gel. Yana doğru esneme önemli. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve diğer taraf. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, sırtınızı dik tutmaya gayret edin ve gel geri. Nabzınızın yükseldiğini düşünüyorum. Bunu dinlendirmek için birazcık duruyoruz. İlk başlangıçta bir set yapacağız. Daha sonra sayılarımızı zaten hep beraber arttıracağız. Her gün bu egzersizlerden biraz yaptığınız sürece vücudunuzun formda ve daha iyi hissetme şansınız çok daha iyi olacak ve aradaki farkı göreceksiniz.